Meybuz stick makinesinin e, kullanımını şimdi göstereceğim. Şalter kapalı. Geldim buradan. Şalteri açtım. Makine ekranı geldi. İki tane dil seçeneği var. Türkçeyi seçtim. Altta dolum servo sıfırlama yapılmadı, servo sıfırlama yapılmadı diyor. Her makineyi açtığımızda buradan servo sıfırlamaya bir kere tıklayacağız. Servo kendi yerini bulmuş olacak. Sonra e, burada makine hızı, e, boşaltıcı hızı, anlık makine hızı, burada paket sayacı, buna basarsam sıfırlanır. Bunlar gözüküyor. Şu anda dolum pasif bir şekilde makinenin paketlerinin doğruluğunu kontrol etmek için çalıştırıyorum, durduruyorum. Paketler şöyle görebilirim, paketleri düzgün bir formda. Dolumu artık açabilirim. Buradan geliyorum. Dolum aktif diyorum. Startı veriyorum. İlk paketi boş verdikten sonra dolum yapmaya başlıyor. Ve paketler böylece aşağıya düşüyor. Şöyle göstereyim. Buradan alayım. Makine bu şekilde çalışıyor. Durduracağım makineyi. Durdurdum. Makineyi durdurdum. Şu anda makine durmuş halde. E, gramajlarını ölçeceğim makinenin. Pakete ne kadar koydu onları görelim. <clears throat> Buradaki paketlerden alıyorum. Topluyorum. Şu an sıfır gram koydum. altmış bir doksan altı koydum. altmış bir otuz beş koydum. altmış iki elli sekiz. Acaba şöyle yapsam daha mı sağlıklı olur? altmış iki elli yedi koydum. altmış iki on bir, altmış üç kırk dokuz, altmış iki otuz beş. Yani artı eksi sıfır virgül beş gramla çalışıyor. Şimdi diyelim ki tekrardan devam edeceğim. Geldim buraya. Start'a bastım. İlk paketimi boş verdi. Devamında doldurmaya devam etti. Şimdi gramajlara tekrar bakayım. Nasıl gidiyor diye. Şu ikisini aldım. Şunları aldım.
Şunu aldım. Şimdi ölçelim. Makineyi stopladım. Bu niye hareket etti? Burası sallanan bir yer. Burada yapmayalım. Şurada yapalım. Dara aldım. Sıfır. Paketimi koydum. kırk. Niye bu kadar oynadı ya? altmış iki doksan altı. altmış iki otuz bir. altmış bir seksen dokuz. altmış iki doksan beş. Gramajlar çok iyi. Şimdi ekranda ürün besleme pasif diyor. Bunu çalıştırırsam bu motor buradan yukarıya su çekmeye başlar. Yukarıdaki sensör gördüğü zaman su çekmeyi aşağıdan durdurur. Bu sürekli olarak aktif halde olacak. Dolum makinenin içine doldurduğumuz dolum. Alt çene aktif. Fotosel, bu ambalajımızda fotosel yok. Bu, e, boyla çalışıyor. Eğer fotoselimiz, yani ambalajın üzerindeki o siyah benek varsa bunu aktif yapacağız. Bobin boşaltıcımız, arkadaki o asansör sistemimiz. Konveyör pasif diyor. Bunu aktif yaptığımızda makinenin altına koyacağımız konveyör yukarıya doğru paketleri taşıyacak. Buradan bobini sola ya da sağa alabiliyoruz arkadaki paket kaymaları yaşandığında ambalajın sarımından dolayı biz buradan sağa sola alabiliyoruz. Paketin üzerine e, yazıcıyla yazmak için, tarih basmak için bunu açacağız. Bıçak zaten o kesen bıçaklar. Bu ekran bu şekilde. on yedi tane üretmişiz toplamda. Buna bastığımda sıfıra geçiyor. Menüde şu an ürün bitti arızası veriyor. Çünkü ürün beslemeyi aktif bıraktım. yirmi saniye boyunca ürün çekemedi ve diyor ki ürün bitti. Yeniden ürünleri beslemen lazım. Arıza resetleme de buraya basılı tutunca oluyor. Şu an gitti. Ee, çalışma sayfamız böyle. Manuel butonlar bu şekilde. Dolum ayarlarımız şifreyle giriyor. Bunu sizinle paylaşırız. Zaman ayarları bu şekilde. Isı ayarlarımız da bu şekilde. Buraya set değerini girip bu ısıyı buraya çekebiliyoruz. Yukarı aşağı bir derecede sürekli gidip gelir bunlar. Şimdi tekrar çalışma sayfasına geldim. Dolumum aktif, dolumumu pasif yapıyorum. Çalıştırıyorum. Şu an boş paket veriyor bana. Geldim buradan dolumu aktif yaptım. Artık dolu paketlerim gelmeye başladı.
Bu şekilde makineyi çalıştırabiliriz. Burada da toplam adedi de yedi. Bunu dört ile çarp, özür dilerim, sekiz ile çarpıyoruz. sekizli olduğu için. Yani şu anda altmış dört paket ürettik. Şu şekilde dolumlar devam ediyor. Şöyle göstereyim. Dolu paketler iniyor.